Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tayfun Kağan. Bugün sizlerle birlikte Nutella'nın bisküvisini deniyoruz. Ben daha önce de denedim tabi. Ama ben sizlerle de denemek istedim. E, şu lanet olası şey açılsa da kurtulsam. Hı? Birkaç saniyede açabildim. Bir de paketi kilitliymiş. Şöyle bisküvisini göstereyim. Şöyle benzinlikte satılıyor ama benim babamın iş arkadaşı getirmiş. Şu şekilde üstünde kalp var. Hmm. Arkadaşlar bu arada en sevdiğim kısmı tam şurası. Onu böyle yapınca içinden çikolata çıkıyor. Çikolataya ulaşabiliyorsunuz. Hı. Hı. Arkadaşlar tadı aşırı iyi var ya. Tadı on üzerinden on ya. Hı hı. Ve ayrıca bisküvisi ve çikolatası çok güzel. Çok şekerli değil. Ve tam sevebileceğiniz kadar tadı çok güzel. Yani daha fazla böyle tarz videoları devam devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bunu da yiyelim de bu bölümde ziyan olmasın. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.